Ee, bugün sahildeyiz. Para dağıtacağız insanlara. Çok genç var. Korkuyorum vermeye ellerini. Oğlum para kalmadı. Televizyondan yepyeni çılgın bir videoda tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Topu bir sektirene bir T L veriyoruz. Mesela ben on tane mi sektirdim şu şekilde? Mesela ben sektirdim iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben mesela bu topu sektirdim. on T L'yi kazandım baba, gittim evime. Bu şekilde bir video yapacağız. Videoya like atıp abone olmayı beğenmeyi.
Abone olmayı beğenmeyi.
Bugün para dağıtıyoruz. Ama fazla sektiren olursa kamerayı kapat evi. <laughs> Hemen. <laughs>
Ne kadar komik.
Bu arada top biraz sert. Bu değil, ben de önceden futbol oynadığım için biliyorum. Bu top fazla zor sektiriliyor yani. Ben önceden sektirdim, baktım. Ama bu top bir de Türkiye. Böyle yapalım. Hemen şimdi fazla uzatmadan lafı videomuza geçelim. Abi top sektirerek para kazanmak ister misiniz? Her sektirme başına bir T L veriyorum. Peki abi. Şimdi arkamdan gelen insanların hepsine söyleyeceğim. Ben bu arada önceden paralarımı bozdurdum. Kim ne kadar sektirirse vereceğim. Böyle bir sürü bozuk yaptırdım. Her yere dolaştık. Döviz falan da bozmuyordu. Bayağı bir uğraştık. Bunca emeğin karşılığı videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın emeklerin karşılığını alamıyoruz. Bu soğukta bile video çekiyoruz. Üstelik hani yorumlara yeni video fikirlerini yazarsan çok memnun olurum. Şimdi hemen gelin beraber lafı uzatmadan dediğim gibi birilerine soralım. Şimdi para kazanmak isteyen var mı? Şuradaki çifte bir sorabilirim mesela. Sorayım mı şunlara? Dayılara sorayım mı? <laughs> Ha? Abi para kazanmak ister misiniz top sektirerek? Çok genç var. Gençler gözümün içine bakıyor ama korkuyorum onlara topu vermeyi. Çünkü bütün paramızı alır giderler burada sektirerek. Bir şey diyeceğim şimdi.
Her sektirme bir lira mı?
Aynen. Her sektirme bir T L ama
Tamam. yüz, yüz tane sektirsem yüz lira mı vereceğim?
Dur ama.
her sektirme başına bir T L dediğim gibi. Sendeyiz.
Başlıyorum bak.
Aynen. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört lira, on dört lira kazandı şimdi. Ne oldu? elli sektiriyordu bu.
Lan kaçtı lan?
<laughs> Ben sana on dört liranı veriyorum hemen. Hatta şöyle yapalım.
on beş ver anlaşalım.
Aynen on beş.
Heh.
Hayrını gör, hadi görüşürüz.
Sağ olasın kardeşim, kolay gelsin.
Bir de ben deneyim mi?
Hadi sen de de gel. Her sektirme başı bir T L. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Two thousand years later.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Kaydı kapat. <laughs> Sana da otuz yapalım.
Ben para istemiyorum kanka.
Niye? Öyle şey olmaz.
Kolay gelsin. Yok yok valla.
Öyle ben videodayım, öyle şey hak yiyemem. Hak yiyemem.
Oğlum bunun hakla alakası yok ki.
Görüşürüz. O senin ayağın teri. Ayağın teri. Hadi görüşürüz. Bu arada biraz korktum onlara parayı verirken. Çünkü öyle bir geldi ki <laughs> kaydı kapat kapat falan dedim mi kapatmayacaktık. Fazla sektirse illa ki vereceğiz çünkü. Ama güzeldi yani. Şimdi ne kadarımız gitti bize?
kırk beş.
kırk beş liramız gitti arkadaşlar. Yani beş dakika içinde. Kaçıncı dakika şu an?
dört. dört dakikada iki insan.
Aynen.
iki dakikaya bir kişiye. Arkanda bir çift var.
Onlara söyleyeyim. Direkt hemen deneyelim. Her sektirme bir T L. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Ayağına sağlık. Hemen paranı vereyim ben. Bir saniye. Hemen vermem gerekiyor. Bu senin emeğin. <laughs> Ben sana otuz veriyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Ona da otuz gitti. Bugün para dağıtıyoruz. Evet ama <laughs> çok genç var. Korkuyorum vermeye ellerine. Bu arada çocuk botla sektirdi, gördün mü? Botla sektirmese bu arada ciddi söylüyorum o çocuk yani elden fazla sektirir. Hadi gel bir dene. Ah. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Sen de sektir bir bakalım hadi. Çay, kahve, çay, taze çay. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Bravo size. Gelin. Ben size elli veriyorum direkt. Ne yapacaksınız parayla? Çekirdek kola yapın. Şu an bu ekonomide bu. Hadi görüşürüz. Onu güzel sektiriyor. Gençler cidden güzel sektiriyor. Beğendim yani. Oğlum para kalmadı. Kızlara mı teklif etsek? Ne dersin kızlara sadece? Kanka bir şey soracağım. Kız arkadaşın top sektirir mi? Her sektirme başına bir T L veriyorum. Sadece video. İzin verirsen. Ne? Gençlere fazla verme, bir sürü param gitti biliyor musun az önce? Önceden gelsen verirdim.
Parasına gerek yok ya.
Tamam öyle bir deneyelim. Sen fazla sektiriyorsun ama öyle bir göz açısı verdim bana.
bin iki yüz falan da.
Harbi mi? Ben sektirme işini bilmiyorum da fazla. Bak videoda böyle bir insan denk gelseydi, ben kabul etseydim bütün param alır giderdi bu. <laughs> Ona eminim yani. Güzel. Çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, görüşürüz. Buyur abi, sen, senle de deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Gel abi, her sektirme başına bir liraydı. Sana on lira vereyim ben direkt. Bu senin ayağının hakkı. Çok teşekkür ederim videoya katıldığın için. <laughs> Her sektirme bir T L'ydi abi. Sen on, on sektirdin, on verdin. <laughs> Ben teşekkür ederim abi. Görüşmek üzere. Böyle ama az öncekini kabul etseydim bu arada bütün param giderdi gibi. Çünkü o fazla para vermeyeceğimi anlayınca sektirmedi. Güzel bir videoydu. Huh. Yok canım. <laughs> Param kalmadı. Herkes para aldı.
Sen burada ne yapıyorsun?
Simit yiyorum. Param kalmadı. Dağıttım bütün paraları. Bu ekonomide bu. Simit ve ayran. Ver borcunu, kıvırtma. <laughs> Asıl mantığı söyleyeyim. Biz geçen teyze videosu çekmiştik. Teyze yaşlı kılığında. İki tane sivil geldi. Bu, e, burada artık video çekimine izin vermiyoruz dedi. Belediye halkı olarak dedi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ben dedim neden falan filan, kamerayı da kapat dedi. Daha da aslında dağıtacaktık. Bir iki yüz falan daha dağıtmayı düşünüyorduk.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu video için para ayırmıştık. Ama izin vermedi velakin. İzleyen abone olmuyor. Abone olan videoyu beğenmiyor. Bunun ikisini yapan da yorum da atmıyor. Bunun için çok mutsuzum. Bu kadar emek veriyoruz. Hani bir bakıyorum da diğer kanallara. Hiçbir kanaldan da farkımız yok. Kendimi de kıyaslamıyorum hiçbir kanalla. Ben şu an YouTube'dan hiçbir şey kazanmadığım takdirde gelip burada bu kadar gaza gelip bu videoları çekiyorum. Çekmeye de çalışıyoruz çünkü nereye gitsek çekim izni vermiyorlar. Şu kamerayı ve gimbal'ı arkadaş tutmaya başladığı gibi ya sivil çıkıyor birisi, laf yapıyor ya da çekim izni falan vermiyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara lütfen yeni içerikler yazın. Bu aralar içerik sıkıntısı çekiyoruz. Ne içerik çeksek, ne içerik bulsak. Bir içerik buluyoruz mesela. Başkası çek oluyor. Zaten artık YouTube'da içerik kalmadığı gibi. Kendi içeriklerimi üretiyorum. Bu arada yılbaşında çok güzel bir video gelecek. O yılbaşındaki videoyu buraya Instagram profilimi bırakıyorum. Oradan beni takip ederek paylaştığım postlardan haberdar olabilirsin. Delivizyon Medya yazınca Instagram hesabımız da var. Onu da buraya koyarım. Yepyeni çılgın videolarda görüşmek üzere.